Kameraya doğru salla bak. Ananın salladığı yer sen de salla. Sor bakalım anan nereye sallıyormuş elini. İyi bakalım. Sor bakalım. La o beni çok iyi tanıyor bak, numaram bile var çılgın pezevenk diye ananın telefonunda.
<laughs> Öyleyiz, öyleyiz.
Çılgın pezevenk hem de. Erdo da çılgın pezevenk iki ha, bak karıştırma.
Bak ben jigololuk yapıyorum. Annem beni arada tutuyor.
User entered your channel.
Ederim oğlum, sana ne?
Sait Bey.
Yavşak.
Sen on beş yaşındaysan anan otuz beş yaşında. Tam böyle yaşa ha. Şöyle memelerinin arasına kayacaksın. Ah bak Ramazan Ramazan kendine sövdürtüyor amına kodumun çocuğu seni bak. Allah Allah, daha ne kadar edeyim, tatmin olmadın mı?
Oğlum sen zevk mi alıyorsun böyle?
Çalışmış.
Ya sus Sait. Yavşak herif. Gelip burada
Ulan on beş yaşındaki velet sen mi bize terbiye vereceksin? Anası sikişmiş kaşarın çocuğu seni. Emrullah. Sikeceğim bu çocuğu bak vallahi billahi hoşuna gidiyor.
Vallahi.
Face'in var mı bebeğim? Face face var mı? At bakalım, annenle Skype'te görüşüyorduk, artık senin Face'te görüşürüz.
Gel kamera atalım sana gel. Emrullah. Evi bir dolaştır bize. Hasan bir kamera at buna.
Açacağım bunu ben kamerada. Ses vermiyor orospu çocuğu.
User left your channel.
Harbiden çakalız, çok fena da çakarız. Anana sor, o iyi bilir.
Size de takmışız herhalde, izi kalmış yani.
Aynen.
Lan gel lan, kursana odanı sen. Yavşak.
Çağır adamlarını da hepinize bıçak dalacağım bak. Harbi gel sen adamlarını çağır. Lan amını dilini siktiğim. Çek adamlarını getir, adamlarını atalım vs seninle sabaha kadar vs atalım. Orospu çocuğu ne diyorsun sen? Çağır adamlarını. Emoş. Emoş ananı kitabını sikerim bak Emoş. Senin kitabın var mı orospu çocuğu?
Amını bak zorla dilini siktirtecek bu piç bak. Amına korum senin Emrullah, gel seninle bir kamerada görüşelim gel. Gel telefon numaranı ver öyle görüşelim orospu çocuğu. Gerçi on beş yaşında velet bunun telefonu yoktur lan. Anasının telefonundan şey çekiyor, nakit çekiyor amına kodumun çocuğu seni.
User in your channel stopped recording.
Harbi.
Ulan on beş yaşında velet sen nasıl kendine çift set dizdin? Anandan çek, anandan çek. Ben yoruluyorum o paraları lan pezevenk. Alın teri diyor. Sen senin alnından daha ter akmıyor amına kodumun çocuğu. Senin daha çükün kalkmıyor. Sen nerede alın teri yapıyorsun?
Emrullah senin kamu şey sürüldü mü la? Bak.
Bak buyur evladım, buyur oğlum, buyur bir tanem buyur. Hoşuna mı gidiyor?
Kendini tatmin ediyor amına koyduğum çocuğu.
Aynen. Ver bakalım anamı anamla da konuşan biraz ver.
Sen T S'ni atsana bana bir.
Ananı sikeceğim.
At at. At ananı sikeceğim orada gel.
La bunların T S'si bile yoktur ya. Fakir bunlar. Anasının telefonundan nakit çeken orospu çocuğu bunlar Erdo. Sen T S soruyorsun. Buyur oğlum buyur oğlum buyur. Gel amına kodum topla adamlarını hadi.
Oğlum atalım atalım diyorsun sonra gelmiyor kampa.
Bak hatta siz dört kişi tamam mı bak Emrullah dört olun biz üç olacağız. Harbi dört kişi var mı klanında? Yoktur ama.
<laughs>
Buyur oğlum. Gel oğlum benim T V verem sana.
Lan git bilgisayar çöktürecekmiş.
Bir dakika dur işte bak. Bak işin içine bilişim girdiyse ben bunun I P'yi alıyorum. seksen beş doksan yedi yirmi dokuz yüz elli dört beş bin on iki tamam. Şimdi T, şey I P'ni aldım Sait Bey. Sen benim bilgisayarımı çöktüreceksin değil mi? Sen benim önce bir avatara bak. Ondan sonra seninle ben görüşeceğim özel olarak, tamam mı? Sen çık ama I P'ni aldım ben.
Disconnected.